Selam dostlarım. Eğer burada benimleysen ve bu videoyu izliyorsan, benim için çok değerli. Sen bir harikasın. Sana bir meydan okumam var. Bundan sonraki videolarımdaki sorularıma da doğru cevaplar verebileceğini umarım dostum. Ekranınızda gördüğünüz kibrit çöpleriyle alakalı birkaç tane sorum olacak. Yapabilir misin? Gerçekten. Zeka seviyesi yüksek insanların çözebildiği sorular bunlar. Sadece iki kibrit çöpünün yerini değiştirerek oluşturabileceğimiz en büyük 3 basamaklı sayı kaçtır? Yorumlara yaz. Peki sadece iki kibrit çöpünün yerini değiştirerek oluşturabileceğimiz en büyük 4 basamaklı sayı kaçtır? Yorumlara yaz. Peki sadece iki kibrit çöpünün yerini değiştirerek oluşturabileceğimiz en büyük 5 basamaklı sayı kaçtır? Yorumlara yaz. Diğer videolardan ilk sen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.